Erdinç Balkan, Aydınlıyım. E, mesleğim avukat. E, bin dokuz yüz pardon iki bin sekizli yıllarda rahatsızlığım başladı. E, tabii ki tam başlangıç tarihini bilemiyorum. E, bir yıl nörolog tedavisinde kaldım. E, bir süre ilaç kullandım ancak ilaçlardan gerekli sonuç alamadığım için e, Ali Bey ile görüştük.
Hı hı.
Adım Deniz Balkan. Ee, eşimle alışverişte e, arabada onu bekliyorum. E, yürüyüşünde bir e, anormallik hissettim. Sol kolda bir sallanım yoktu. Sağ kol çok rahat sallanım yapıyor. Sol kolda sallanım yoktu. Daha önceden kayınbiraderimizin, abimizin de e, bu rahatsızlığını altı yıl dolu dolu çok uçlarda yaşadık biz. Çok hızlı seyreden bir Parkinson'u vardı. altı yılda son evreye geldi ve vefat etmişti. Ama sanırım başka beyin sorunları da olduğu için oldu onun. Ee, onu çok bir fiil yaşadığım için, onu onda çok daha fazla gözlemlediğim için, beraber hekime gittiğimiz için hep İzmir'e geldiklerinde e, o hemen bir şey ürküldü, irkildim acaba e, on, Erdinç'te de mi var diye hemen e, zorla ikna ettik. Hekime gittik, nöroloğa gittik ve teşhis kondu. Gerçekten teşhis kondu, Parkinson teşhisi ama çok başlardaydı.
Asıl önemlisi denge bozukluğu vardı. Yürürken ve oturur kalkarken e, bel kısmında e, sıkıntı veren bir dengesizlik.
Hı hı.
E, ve bu karşıdan da anlaşılabiliyormuş sonradan edindiğim bilgiye göre. Bu, bu şartlar altında ameliyata karar verdik. E, ameliyatımızı Doktor Ali Bey yaptı. E, sorunsuz ve sıkıntısız bir ameliyat yaşadım. E, çok rahat geçti. E, kontrollerim de rahat oldu. E, şu andaki yaşantımdan çok memnunum. E, ameliyat önceki sıkıntılarımdan sıkıntı hemen hemen hepsinden kurtuldum diyebilirim. E, şu anda kontrollerim de iyi gidiyor. E, iki,
Kaliteli yaşama devam ediyoruz yani. Hatta daha da öncesinden dersek e, hasta, ol, hasta olmadan öncekinden çok daha iyi hissediyoruz yani ikimiz de.
şu anda çok mutluyum, iyiyim. E, Doktor Ali Zirh Bey'e de çok teşekkür ediyorum. E, söyleyeceklerim bundan ibaret.
Tamam, çok teşekkürler.
Yani gerçekten Ali Bey bizim gibi e, Parkinson hastaları için veya beyinle ilgili hastalar için e, bir şans.
Sağlığımızı yerine kavuşturdu. Bir şanstır.
Evet.
E,